Ben zaten o düğünü düğün saymıyorum ki. O Dilek Camışı'nın ailesi var ya, kıza böyle incecik bir bilezik taktı. Ay vallahi billahi etrafa, konuma, komşuma, aileme, herkese rezil oldum. Kaldır yavrum şunu. Ayrılsın diye kırk kilit açtırdım Eyüp Sultan'da. Ama sizin düğün var ya, benim için asıl düğün odur. Anneler her şeyi bilir.
Hı hı, dediğiniz gibi olsun.
Şunu yayayım şöyle düzelteyim. Bizim orada bir düğün salonu var biliyor musun? Bak, kınayı orada yaparız, tamam mı?
Kına mı?
Ha.
Kime yakacağız kınayı ben anlamadım.
Aa, kına yapacağız evladım. Ay benim Cella teyzem var, öyle güzel kına yakıyor ki. Böcek istersen böcek, çiçek istersen çiçek.
Ee, gerek yok ama e, ben kına gecesi düşünmüyorum. Eksik olmayın.
Ay kına gecesiz olur mu evladım? Ay kadın kadına şöyle oynayacağız sabaha kadar, kurtlarımızı dökeceğiz. Yoksa ölürüz biz.
Ay yeter artık, yeter. Ben bir Engin'i arayayım. Nerede kaldıysam.
Macit Bey başka bir şey arzu eder misiniz?
Yok, sağ ol.
Şimdi o zaman ben şöyle düşündüm. E, altı aya her şeyi düzenleriz. E, zaten siz de ne kadar doğru bir karar verdiğinizi anlarsınız.
Ben onu gördüm zaten şimdiden, evet.
Macit'ciğim, ee, ne kadar güzel değil mi? Maşallah Engin'e büyük büyük müşterileri var.
İşte biz de ne yapalım? Durmadık. Çalıştık, kendimizi geliştirdik naçizane.
Engin,
Bu dediğim hani düğün salonu var ya bizim oradaki. Ay yeni açıldı orası. Ay bir görsen öyle güzel ki. Böyle mermerler her tarafta. Ay o avizeler, o şıkır şıkır ışıklar. Ay sana artık şöyle güzel bir bindallı giydiririz. O sülün vücuduna da bir yakışır. Bak bir şey söyleyeceğim. İstediğim bindallıyı alırım. Hiç öyle ben masraftan falan kaçınmam.
kravatın... Aç aç sen telefonunu aç.
Ben iki dakika çıkayım hemen geliyorum. Çok özür dilerim, birazcık bekleteceğim sizi.
Of Seray ya, of ya. Beni şu düşürdüğün şu duruma bak ya.
Ama tamam, birazcık daha sabret, az kaldı. Sabret.
Engin neredesin? Ben dayanamıyorum artık. Annen çöktü tepeme. Bir de sabah polis geldi eve. Sapığım hapisten kaçmış.
Yapma ya.
Ya ne oldu? Çok mu endişelendin? Engin çıkamıyorum sabahtan beri evdeyim. Delirmenin eşiğindeyim. Sen de gelmiyorsun.
Ya kızım bak, çok büyük bir iş peşindeyim. Macit Bey geldi. Görüştük, beni çok sevdi, tamam mı? Yani sanki ben keyfimden gelmiyorum. Sen ne zaman istediğinde ben gelmedim be yavrum ya. Yani birazcık sabret bak, çok büyük paramız olacak.
Ya Engin anlamıyor musun? Hem korkuyorum hem bunaldım diyorum sana ya. Bak yarın bir gün evleneceğiz. Yani bir adam karısını koruyamıyorsa o adamdan ne hayır gelir? Adam mıdır o?
Yavrum Engin mi arayan?
Ay yeter artık yeter!
Ya sana yeter sana. İş yapıyoruz burada, sanki keyfimden gelmiyorum. Hayret bir şey ya. Anlamıyorsan da anlama Sevda.
Dayanamıyorum ya Rabbisi dayanamıyorum.
Yavrum niye dayanamıyorsun? Neyin var? Bak ben annenin buradayım.
Ay hala ne diyor ya hala ne diyor? Aman bıktım anasından da, danasından da, gelininden de, kızından da. Bu ne ya? Yani bir hakkım olsa sapıkla oturmayı burada tercih ederim seninle kalmaya.
Ah yavrum, o sapık yüzünden bunalıma girdin sen.
Sen soktun beni, sen, sen bunalıma soktun beni.
Ay şey diyorum ama yani sen de kalbimi kırıyorsun artık.
Başlarım senin kalbine. Defol git evimden ya.
Olur mu kızım sen dur Allah aşkına.
Hadi defol. Yürü git. Allah Allah. Bu ne ya?
Görev tamam. Sevda babaannemi şutladı.
Oh canıma değsin ya. Oh. Aferin benim Merve'me. Sana da helal kız Seray. Koca göt kovulmuş. İş tamam.
Macit, görev tamam. Hadi bakalım.
Oh çok şükür yarabbim.
Efendim kusura bakmayın çok beklettim. Siz ayaklanmışsınız.
Biz gidelim artık.
Yani nereye Macit Bey? Yani imza?
Yok imza falan. Vazgeçtim. Benim aslan gibi muhasebecim var.
E Macit Bey sabahtan beri konuşuyoruz. İşi bana vereceğinizi söylediniz.
Ya Allah'ını seversen ya. Biz seninle eğlendik koçum. He? Dünkü bebeğe şirket emanet edecek göz var mı bende? Hadi.
Seray ne diyor Macit Bey?
Ay hiç anlamıyorum Engin, ben Macit'in işlerine hiç karışmam. Kendi bilir.
Seray telefonla konuştum diyeyim, doğru söyle.
<laughs> Ay yok yok. Biz öyle şeylere hiç takılmayız. <laughs> Ay ceketin de güzelmiş ha. Bay bay.
Macit Bey bir beş dakika dinleyeydiniz. Gitti.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.